Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesiyle başlayan soruşturma devam ediyor. Yeni gözaltı, tutuklama ve tespitler karanlık hiçbir nokta kalmaması için.
Bütün araştırma, bütün özel bir ekiple beraber hala yürütülüyor. Bir kişimiz var. Onu da birçok yere baskın yaptık. Bulmaya çalışıyoruz.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Sinan Ateş cinayeti üzerinden MHP'yi yıpratmaya yönelik CHP stratejisine tepki gösterdi.
Bak Sayın Kılıçdaroğlu, senin sağında solunda, yanında yörende konuşlanan teröristlerle ülkücü Türk gençliğini sakın ola karıştırma. Aymazlığına düşme. Sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna çoktan girmişsin.
Ancak Kılıçdaroğlu grup toplantısında öyle bir ifade kullandı ki Sinan Ateş cinayeti üzerinden yaptığı siyasetin hedefinde sadece MHP olmadığı izlenimi oluştu.
Sinan Ateş bizim de evladımızdır. CHP'de ülkücü arkadaşlarımız var. Sinan Ateş onların da evladı, kardeşi, yol arkadaşları. Haliyle CHP rahmetlinin, net söylüyorum, şehidin hakkını savunacaktır. Açık söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kardeşimizin, şehidimizin hakkını savunacaktır. Bu benim CHP ülkücülerine karşı sorumluluğumdur.
Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslüman. Alparslan Türkeş, Türk İslam sentezini böyle formülize etti. Ve ülkücülük bu temel kavram üzerinden şekillendi. Bu yönüyle CHP'li ülkücüler kodlamasının MHP ülkücülüğünün bir alternatifi olması imkansız. Varoluşsal sebeplerle birbirini ikame edemezler. Bunu Kılıçdaroğlu da biliyor. Peki öyleyse Kılıçdaroğlu CHP'li ülkücüler ifadesini kime gel gel yapmak için kullanmış olabilir?
Ailesi adına eşi Ayşe kardeşimin, kızımın, Ayşe Ateş'in benden istediği, sizin huzurunuzda kamuoyuyla paylaşmamı onun adına, onlar adına istediği bir paylaşımı size okuyacağım. Katil arayışlarının hedef göstermelerin kimseye bir faydası yoktur. Sosyal medya bir hüküm yeri değildir. Devletimiz suçları tespit edecek ve gereken cezayı verecek büyüklüktedir.
Bu konuşma bir hafta önce yapıldı ve Akşener o günden sonra bir daha Sinan Ateş adını ağzına almadı. O konuşmanın adresi de MHP'den çok CHP'ydi. Merhum Sinan Ateş'in acılı eşinin cinayetin siyasallaştırılmaması için kendisine ilettiği ricayı kürsüye taşıdı. Aslında bunu kamuoyu önünde söylemek zorunda değildi.
Bir özel talepleri daha oldu. O da bu konuyla ilgili mecliste soru önergesi, araştırma önergesi vesaire gibi konuların yapılmamasına dair ailenin Ayşe Ateş üzerinden benden bir Talebi oldu.
CHP'li ülkücü ifadesi daha çok seküler milliyetçilik tanımıyla eşitleniyor. Ama zaten onları hedefleyen bir adres var. İyi Parti. Akşener'in Kılıçdaroğlu'ndan Sinan Ateş cinayetini siyasallaştırmamasını istemesinin asıl nedeni bu olabilir mi? Kılıçdaroğlu bu cinayet nedeniyle mağduriyet hissedenleri sahiplenerek İyi Parti'nin muhtemel tabanının gönlünü çelmeyi mi hedefliyor? Üstelik bu plan uzun süredir devam ediyor. Zira Kılıçdaroğlu kendini Bozkurt Kemal sloganlarıyla karşılatmıştı. Ancak Kılıçdaroğlu'nun bu stratejisi aslında bir savunma stratejisi olabilir. Zira İyi Parti uzun süredir AK Parti'den çok CHP tabanıyla ilgileniyor. Örneğin bazı CHP'lilerin favori adayı İmamoğlu'nun popülaritesinden faydalanmaya çalışmak.
Yeni başladı.
Yeni başladı.
Yeni başladı. Yeni başladı.
Evet ablacığım, sağ ol.
CHP'li ulusalcıların dikkatini çeken İttihat ve Terakki sloganlarıyla siyaset yapmak, hatta bunu İmamoğlu'yla birleştirmek. Akşener'in AK Parti ve Erdoğan'ın koltuğundan çok CHP'nin yıllardır konumlandığı ana muhalefet partisi koltuğuyla ilgilendiği izlenimi vermesi.
2023 seçimlerinin birinci partisi İYİ Parti olacak. Evet, bunu nasıl sağlayacağız? Bunu pazarlıklar sonunda sağlamayacağız. Bunu helal oylarımızla birinci parti çıktıktan sonra sağlayacağız. Elbette Başbakan Meral Akşener olacak ama İYİ Parti birinci parti olacak.